Hani paket var ya, hani koyuyorsun ya çantana böyle mesela dik bir şekilde koyman lazım dökülmemesi için. Bardak da hani böyle ya. Abi ilk mesela bak böyle döndün. Bak şu an Starbucks mesela o döküldü, ben onu biliyorum, hissettim ben onu. Abi dik bir şekilde koydun. İlk virajda şöyle yaptın hafif, tak diyor dökülüyor. Çantam berbat oldu. Ve sen bunu yani sonuçta burada durup hep kontrol edemem adım başı. Sen bunu bilmiyorsun. Sadece hissediyorsun, tamam mı? Bak şimdi gittin müşteriye 3, 5, 6 kilometre neyse 10 dakika 15 dakika neyse gittin abi müşteriye. Bir açıyorsun çantanı. Aa, aa bir şey çıkmadı.
Biliyordum böyle olacağını. 500 lira bokuma gitti.
Bildin onu. Aynı o misal. Yüz ifaden aynı o şekil oluyor. Abi o kadar yol gidiyorsun, o kadar uğraşıyorsun. Ulan müşterinin önünde ya. Bir bakıyorsun dökülmüş. Çantan sırılsıklam, pancın sırılsıklam. Elin yüzün her yerin batıyor. Elini sonra geliyorsun buralara koyuyorsun. Buralar yapış yapış oluyor. Anladın mı? Çok sıkıntı yani. Kanka bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de Starbucks parasını kesiyor senden. Zart diye çekiyor parayı.
Bu kuryelik de dönecek dolap değil.
Bütün bunlar yetmezmiş gibi bir de Starbucks senden o dökülen ürünün sanki çok güzel paketlemişler gibi parasını kesiyor. Ne anladım bu işten? Dökülen kahvenin parasını ben ödemek zorunda mıyım?
Zorunda mıyım?
Soruyorum, zorunda mıyım değil miyim? Yorumlara yazın.